Siz hiç zeytin müzesi gördünüz mü? Burası Aydın. Burada zeytinin müzesi de olur, her şey olur. Aydın'da zeytin ve zeytinyağına dair ta milattan önceki yıllardan bugüne kadar zeytin nasıl işlenmiş, neler yapılmış bunların hepsini size gösterecek olduğum bir müzedeyim. İyi seyirler. Bugün arkadaşlar Aydın'ın Kuşadası ilçesinde yapılmış olan inanılmaz güzel, efsane, çoğu yerde göremeyecek olduğunuz, benim Aydınlı olmama rağmen, zeytinin içinde yaşamama rağmen ilk defa gördüğüm bir müzedeyim. Zeytinin müzesini yapmışlar arkadaşlar. Zeytin ve Zeytinyağı Müzesi diye milattan önceden günümüze kadar zeytini nasıl toplamışlar, nasıl işlemişler, hangi aletleri kullanmışlar, nasıl saklamışlar, nelerde kullanmışlar, nerelerde kullanmışlar, bunun hepsini bu müzede toplamışlar. İnanılmaz güzel bir yer olmuş. Duyar duymaz koştum, geldim. Bunu görüntülemek için, size aktarmak için, en başta da kendim bir görmek için geldim. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz basit bir düzenek gibi görünse de yapıldığı yıllarda, ta miladi yıllardan bahsediyoruz. O yıllarda profesyonel bir makinedir belki. Bu görmüş olduğumuz şey zeytini sıkıyor arkadaşlar. Burada zeytinyağını çıkartmak için, zeytin sıkmak için bir düzenek kurmuşlar. Yukarıda da adamlar çalışıyor. Çok güzel heykeller de yapmışlar başına. Burada da. Şimdi küçük burada notlar da yazıyor bu cihazların, bu makinelerin ne işe yaradığına dair. Ben çünkü bunu anlatmam çok kolay değil yani. Bu sistemin, bu düzeneğin nasıl çalıştığını çok iyi bilmiyorum. Şurada küçük bir not var. Ben size o nottan bir şeyler okumak istiyorum. Burada diyor ki öncelikle toplanan zeytinler öncelikle taştan oyulmuş bir kuyu içerisinde iki adet ezici taşın insan gücüyle döndürülerek çalıştırıldığı bir düzenek vasıtası ile hamur haline getirilir. Hamur haline getirilen zeytinler özel sıkım torbalarına doldurularak preseye aktarılır. Baskı tablası üzerine yerleştirilen torbalar çift sarmallı bir bucurgat desteği ile baskı uygulanarak sıkılır. Ağırlık taşının bucurgat yardımıyla yukarı kaldırılması ile baskı gücü arttırılır. Bu suretle yağ sıkımı gerçekleşir. Elde edilen yağ bir kanalla zemine oyulmuş taş çukurlara aktarılır. Bileşik kaplar düzeniyle çalışan sistem içerisinde zeytinyağı acı suyundan ayrıştırılarak kullanılır hale getirilir. İnanılmaz güzel bir sistem kurmuşlar abi adamlar. İşin Türkçesi özetle bu. Ben anlatmaya kalksam kafanız çok karışırdı. Çok güzel şeyler var şimdi burada. Diğer bölümlere geçiyoruz. Bakın şimdi size neler göstereceğim.
Görmüş olduğunuz bu devasa küpler topraktan, kilden yapılmış arkadaşlar. Bu küpler o dönemlerde zeytinyağının saklandığı, korumak için, muhafaza edilmek için kullanıldığı küplerdi. Ne kadar büyük bakın, görüyor musunuz? Demek ki o zamanlar zeytin o kadar bolmuş ki bu ilkel makinelerle bile sıkmalarına rağmen bu kadar fazla zeytinyağı elde edebiliyorlarmış. Çok muazzam. Gerçekten ben bu kadar bir küpü, çok büyük bir küpü görmemiştim daha önce. Ve bunun içinde de zeytinyağı dolu olduğunu düşünüyorum şu anda. İnanılmaz güzel bir şeymiş ya. Demek ki zeytin ve zeytinyağı o dönem çok bolmuş. Evet, şimdi sağımda görmüş olduğunuz şeyler ise o dönemi çok güzel çağrıştırmışlar. Çok güzel figüre etmişler. Köylü kızları var abi. Teknelerin içinde ayakta duruyorlar. Zaten burada yazıda da gördüğünüz gibi ayak yağı tekneleri diyor. Ne yapmışlar? Çuvalların içine zeytini koymuşlar. Bu güzel hanım ablalar zeytinleri eziyorlar. Zeytinleri ezdikten sonra teknenin küçük bir oluğu var. Bu oluktan akan zeytinyağları da yine yerde duran küplerin içine doluyor. Burada kullanıma hazır hale geliyor. Bunlar aslında çok ilkel değil. Belki günümüze yakın tarihlerde de ben üzümden şarap ezdiklerini biliyorum böyle ayakta. Zeytin ezdiklerini de biliyorum ayakta. O dönemden beri yapılıyormuş demek ki bu. O dönemlerde keşfedilmiş. Şahane ya. Bunu burada nasıl yapıldığını görmek, o gündeki haliyle bir gözlemlemek gerçekten çok güzel şeyler çağrıştırdı bende. Bunu çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bu tarafta görmüş olduğumuz alanda ise ne varmış? İlkel tohum ve zeytin ezme araç ve gereçleri. Bu sefer ayakta değil de elle. Daha çok böyle dibek taşı tarzı şeylerin içerisinde zeytini koyup herhangi bir sert cisimle vurarak ezip zeytinyağı elde ettikleri şeyleri görüyorsunuz. Ve ilkel tohum araç gereçleri dedikleri de o dönemdeki arkadaşlar tohumla, bitkiyle bir şeyler ektikleri, diktikleri malzemeleri de burada gözlemleme şansımız var. Şöyle detaylı görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Şimdi arkamda görmüş olduğumuz şey hepimizin en bildiği, en çok gördüğü bu filmlerde falan kullanılan o malzeme. Burada da zaten görmüş olduğunuz gibi büyük zeytin ezme taşı diye yazıyor arkadaşlar. Ne yapmışlar? Geniş büyük bir taş var zeytinler üzerinde. Bu iki tane vatandaş bu sopaları şöyle döndürerek bunun etrafında tur atarak üzerindeki ağır kayayla bu zeytinleri eziyor. Büyük taşın ortasında da minik bir delik var, hafif de çukur. Aşağıdaki küpe dökülüyor bu zeytinin yağları. Bu sefer o küpten alarak bunu da kullanıyorlar. Şu malzeme en bilindik, bence en pratik, bu tarihten beri bu yana gelen denenmiş yöntemlerin arasında en hoş olanı bence bu. Çünkü daha kolay geldi benim gözüme, daha hijyenik geldi, daha temiz geldi. Hala günümüzde çok yakın tarihlerde bile bunun kullanıldığı noktalar olmuştu. Buğday öğütmüşlerdi un elde etmek için biliyorsunuz. O yüzden ben bu malzemeyi çok sevdim. Bana en yakın, bana en hitap eden malzeme bu geldi diyebilirim. Gerçekten şu malzemenin burada canlıymış gibi karşımda olması beni çok etkiledi. Vallahi ben bu müzeye hayran kaldım. Herkesin de gelmesini tavsiye ederim.
Şimdi burası bölüm bölüm. Farklı bir bölüme geldim zaten. Çok ilgimi çeken bir yazı oldu burada. Size okumak istiyorum. Zeytinin eşsiz meyvasından çıkarılan yağ önce gecelerimizi aydınlattı, mabetlerimizi kutsadı, ruhumuzu rahatlattı. Ne yapmışlar abi? O dönemler zeytinyağında kandillerin içinde bugünün mazotu, benzini gibi kullanmışlar. Kandilleri yakarak evleri aydınlatma işinde de faydalanmışlar. Zeytinyağının mucizesine bakar mısın arkadaşlar? Nelere yaramış? Lezzet vermiş, sağlık vermiş, aydınlatmada bile kullanılmış o dönemler. Bu görmüş olduğunuz bölümde o günden bugüne tarihi, minik, küçük o kandillerden günümüzde kullanılan dekoratif kandillere kadar hepsini bir arada kullanmışlar, harmanlamışlar. Bu bölümde onlar için yapılan bir alanmış. Burası da gerçekten çok etkileyici. Zaman tünelinde gibiyiz. Bir uçtan giriyoruz, bir uca çıkıyoruz. En eskisinden en yenisine hepsini bir araya toplamışlar burada. Müze şahane. Evet, müzenin yeni bir bölümüne daha geldik. Burada ağırlıklı olarak yine zeytini işleyebilmek için, zeytini ezebilmek için kullanılan, icat edilen o günkü makineleri sergilemişler. Çok değişik, çok farklı makineler var. Mesela burada ilgimi çeken sonsuz vida diye bir şey var. Romalılar tarafından icat edilen sonsuz vida, zeytin sıkma yönteminde yeni bir teknoloji dönemi başlatmıştır diyor. Sonsuz vidalı ahşap menginin kullanımı ile zeytinden daha az güç harcayarak daha verimli yağ çıkarımı sağlanmıştır diyor. Demek abi o dönemler bu alet edevatları güncelleyerek, sürekli modernize ederek uğraşmış bu adamlar. Daha sonra yine devam ettiğimde şöyle yine bir ezme taşı var burada. Az önceki göstermiş olduğumuzun biraz daha küçüğü. Daha sonrasında ise şurada küçük bir yazı var dikkatimi çeken. Diyor ki Romalılarda zeytinyağının sınıflandırılması. Şimdi nasıl bizde 0 asit var, 3 asit, 5 asit. O dönemlerde demek ki böyle şeyler söz konusuymuş. Mesela ilk baskı en değerli diyor. Yanında da Yunanca gibi bir isim var. Sonra ikinci baskı diyor. Daha sonra dip yağı diyor. Bu değersiz bir yağmış, sabun yapımında kullanılıyormuş. Daha sonra da cibarium diyor mesela. Hastalıklı zeytinlerden elde edilirmiş. Kandil yakıtı olarak kullanılırmış. Demek ki bu da yağın en kıymetsiz posası dediğimiz belki o noktasıymış, o kısmıymış. Burada da yine çok şahane bilgileri aldık. Çok güzel görüntülerle sizi buluşturduk. Şimdi yeni bir bölüme geçiyoruz. Evet, müzenin şimdi bir sonraki bölümüne geldik. Burada arkadaşlar bir Roma hamamını tasvir etmişler. Neden Roma hamamı? Zeytinle ne alakası var? Günümüzde de çok popüler olan, çok meşhur olan zeytinyağı sabunları var biliyorsunuz arkadaşlar. Zeytinden sabunu o dönemlerde de üretmişler. Çok sağlıklıdır, hala daha vazgeçilmezdir, en kalitelisidir, bu işin en iyisidir. Kimyasalsız abi. Zeytinyağlı bu sabunları, zeytinyağı sabunlarını o dönemlerde de demek ki kullanmışlar. Çok popülermiş. Burada küçük küçük şöyle mankenler kullanarak bir Roma hamamını tasvir ederek bu sabunun o dönemlerde de temizlikte, hijyende kullanıldığını gözler önüne sermeye çalışmışlar. Aslında burası soğuk da bir oda burası. Niye soğuk? Burada zeytinyağlı sabunları saklıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi sabunları kaynattıkları kazanlar var burada.
Bu sabunları kuruttukları, sakladıkları raflar var burada. Daha sonra sabunların şimdi de olduğu gibi üzerine biliyorsunuz marka basarlar. O dönemlerde de varmış demek ki. Bu sabunları markaladıkları mühürler var burada. Mühürle sabun da ılıkken, sıcakken demek ki üzerine presleniyordu ve üzerinde o sabunun ismi, markası, belki de içeriği, neye iyi geldiği, bunları yazmaya çalışıyorlardı. Daha sonra sabunların tartıldığı küçük teraziler var burada. Sabunların saklandığı küçük şişeler var. Lavanta şişeleri var burada. Burası arkadaşlar tamamen daha çok sabunun anlatılmaya çalışıldığı, sabunu ön plana çıkartmaya çalıştıkları bir bölüm olmuş. Müzenin her bölümü birbirinden güzel, birbirinden etkileyici. Gerçekten bu bölümü de sevdim diyorum. Bir sonraki bölüme geçtiğimde orada daha da çok etkileniyorum. Devam ediyoruz bakalım yeni etkileyici bölümlere. Evet, şimdiki bölümde de burada vurgulamaya çalıştıkları şey benim anladığım kadarıyla, dikkat ettiniz mi müzede böyle bu tarafa doğru geldikçe tarih artıyor. Yani en eski tarihten en yeni tarihe doğru geliyoruz. Burada artık vurgulanmaya çalışılan şey biraz daha değişmiş. Mesela ne olmuş? Artık insan gücündense hayvan gücüyle zeytini ezerek, bu taşları hayvan gücüyle döndürerek zeytin üretilen döneme geçilmiş yavaş yavaş. Bu ezme taşına artık kendileri itmektense bir hayvanı bağlayarak, döndürerek zeytini ezmeye başlamışlar. Burada vurgulanmaya çalışılan şey bu. Evet, şimdi bu bölümde ise artık yavaş yavaş bu miladi yıllardan uzaklaşılmış, biraz daha günümüze yaklaşılmış, daha modernleşmiş artık yine bir araç gereçleri görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birçok ne işe yaradığını ben pek anlamıyorum. Daha çok bu işlerle ilgilenenler biliyorlardır. Aletler var. Burada artık günümüz insanları bunu kullanmışlar. Bunlarla zeytini ezmişler. Daha çok şu taşların içine de yağlarını biriktirmişler, depolamışlar. Çok fazla şey var. Yine şöyle bir vidalı makaralı sistem. Herhalde çevirmeli, ezmeli buradan devam etmişler. Şöyle bir hep ahşap. İnanılmaz kalın kütüklerden yapılmış. Böyle bir malzeme var burada. Daha sonra şu var. Bunları kim bilir nerelerden bulup geldiler. Bunlar gerçekten kullanılmış, çalışmış makineler yani besbelli. Üzerlerinde hala o kokusu, zeytinyağı hala mevcut üzerlerinde. Şu makineden var. Altlarında fotoğraflar da tabii zenginleştirmişler bunları. Mesela sonsuz ahşap vidalı mengene diyor. Bu sonsuz ahşap vidası demek ki çok popülermiş. Hep o sistemde çalışmışlar. Burada farklı yine birçok makineyi size göstermeye çalışıyorum. Çok fazla var burada. Tek tek bunları anlatmaya çalışsak zaten bitiremeyiz. Samos adasında imal edilmiş bir mengene diyor mesela. Tek tek üzerinde detayları da yazıyor. Bir tane burada var mesela, üzerinde Arapça yazılar var. Kim bilir bu nereden geldi, hangi ülkeden geldi? Çok fazla şey var. Artık şimdi buradan sonraki bölümde nereye geçiyoruz arkadaşlar? Daha günümüze dönük, daha çok elektrikle, benzinle, yakıtla çalışan, profesyonel makinelerle zeytinyağı üretilmiş olan o tarihi alana geçiyoruz.
Şimdi artık günümüze en yakın, en modernize bir şekilde bu zeytinin nasıl işlendiği, zeytinyağının nasıl elde edildiğini gösteren bölüme geldik. Artık burada tahtalar, odunlar, sopalar, çapalar bitiyor. Burada tamamen her şey mekanik abi. Buhar makineleri, ne bileyim preseler, bir sürü anlamadığım aletler, edevatlar. Burada artık neler karşımıza çıkıyor neler. Burada her şey modernize olmuş. Dizel makinesi diyor, alternatör diyor, jeneratör diyor. Her şey var abi burada. Burada demek ki artık büyük zeytinyağı fabrikalarının kullanıldığı, o fabrikaların çalışmaya başladığı alanları görüyorsunuz. Bakın burada da bir dayı var. Bu hatta herhalde bu işin tüccarı mı artık? Bu zeytinyağını almış satıyor. Bu işin parasını veznedar mı artık? Bu kolundaki bezlerden genelde veznedar gibi görünüyor. Çok güzel eski belgeler de var orada. Ne kadar güzel, onları da bulup getirmişler buraya. Burası tamamen fabrikanın patronu herhalde oturmuş. Alıyor zeytini, sıkıyor yağı, ödüyor parayı abi. Burası artık tamamen bildiğimiz, şu an bu işlerle alakası olan, ilgisi olan insanların direkt şu makineleri görüp tanıyabileceği o alan. Anladığım kadarıyla o bölümdeyiz şu an. Çok büyük makineler var. Bunlar artık zeytini muhtemelen alıyorlar abi. Eziyorlar. Çıkan yağı süzüyorlar. Bu arada korkuyorum bir de var ya, şurada <laughs> adamlar falan dikeliyor böyle arkamda ansızın. İlk defa geliyorum çünkü buraya. Gerçekten çok güzel yansıtmışlar. Çok güzel tasvir etmişler bunu. O günkü halini gerçekten şu an yaşama fırsatını bize sunmuşlar. Devam ettikten sonra abi ne var? Pomparya diye bir makine var burada. Daha sonra yine buhar makinesi var burada. Şöyle yine motorlu makineler var, presli makineler var, buharlı makineler var, dizel makinesi diyor. Pomparya dediğim birkaç yerde daha gördüm. En popülerlerden birisi demek ki bu. Oradan sonra abi nereye geçiyoruz? Burada herhalde artık yağın ayrıştırılmasıyla ilgili, yağın filtre edildiği alana geçiyoruz galiba anladığım kadarıyla. Yağ polimleri diyor, yağ lancası diyor, pamuk filtresi diyor mesela. Muhtemelen yağı böyle pamuktan geçirerek mi damıtıyorlardı, temizliyorlardı? Vallahi konuya çok hakim değilim arkadaşlar. Çok böyle anlattığıma bakmayın. Sadece buradaki görüntüleri size aktarmaya çalışıyorum. Burayı görmenizi istiyorum. Bilenler kendisi tahmin etsin, kendisi anlasın. Ben o kadar profesyonel değilim bu işin. Makinelerden sonra arkadaşlar yine burada ne var? Üstten dönmeli ezme taşları diyor. Şöyle büyük bir makine var. Taş var yine içerisinde. Yine içine dökülen zeytinleri eziyor abi. Ezdikten sonra çıkan yağı yine alıp pompalamaya, depolamaya gönderiyor. Burada da yine böyle devasa makineleri görüyoruz. Hepsi bir arada. Evet arkadaşlar, müze gezimizin sonuna geldik. Finaldeyiz. Baştan sona size muazzam görüntüler çıkartmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepimizin çok sevdiği, hepimizin yediği, gerçekten de sağlık deposu olan, şifa kaynağı olan o zeytinin ne olduğunu, nereden geldiğini, tarih boyunca nerelerden geçtiğini size göstermeye çalıştım.
Milattan önceki yıllardan günümüze kadar zeytin nasıl işlenmiş, hangi makineler üretilmiş bunun için bunları size aktarmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Her zaman ne diyoruz? Videoyu beğendiyseniz bir like atıyorsunuz, bir yorum bırakıyorsunuz, bir de abone oluyorsunuz bu kanala. Neden? Çünkü biz motive oluyoruz. Bu tarz videoların devamını size yorulmadan, bıkmadan hazırlamaya çalışıyoruz. Dedikten sonra burada videomuzu sonlandırıyoruz. Yepyeni bir videoda tekrar görüşebilmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşça kalın.